Sen, uzmanlar, ekonomistler, bu konuda bu konuyu anlayan kişiler adeta yalvarıyor bu faiz konusuyla ilgili. Şimdi buraya kadar anlattığım konularla ilgili de aslında politika faizinin düşük tutulmasının memnuniyet verici olduğunu söylüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Politika faizinin düşük tutulmasını peki neden memnuniyetle karşılıyor? Dolar fırladı diye bakabilir insanlarımız ve vatandaşlar. Diyor ki kurun piyasadaki hareketlerini takipte özellikle kararlıyız. Kurdaki yükselişi bahane ederek hiçbir mantıklı izahı olmayan fahiş fiyat artışı yapanlara göz açtırmayacağız. Hepsinin tepesine bineceğiz diyor. Yani daha önce konuştuğumuz gibi değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan sorumlu olarak işte esnafı, marketleri görüyor ve tepelerine bineceğiz diyor. Bak kurdaki kurun artışını bahane ederek fahiş fiyat. Ya kurun artışını bahane etmeyecek de ne yapacak esnaf? Kur artıyor, adam kurun artışına göre alıyor şeyi, malzemesini ya da işte ürünlerini, ona göre de zam yapıyor. Şimdi burası önemli, tepesine bineceğiz diyor. Ve diyor ki bu politikayı bir anda hayata geçirmiş değiliz. Yüksek faiz, düşük kur yerine büyüme odaklı politikalarımızla ülkemiz için en doğrusunu yapmaya kararlıyız. Yüksek faiz, düşük kur yerine büyüme odaklı. Şimdi burası da ilginç. Büyüme odaklı politikamızla ülkemiz için en doğrusunu yapmaya kararlıyız. Bu politikayla biz ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz diyor. Yani
Kesinlikle gayet iyi biliyorlar. Gerçekten iyi biliyorlar. Çünkü artık duvara yaslandığımızı, duvara toslamakta olduğumuzu görüyorlar. Şöyle söyleyeyim sana Ferit. 2008-2009 dünya küresel krizi, gelişmiş ekonomilerle başlayan bir global kriz vardı. O kriz sayesinde bugün Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi. O kriz öncesinde Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın bilanço büyüklüğü 800 milyar dolardı. O küresel krizi atlatabilmek için parasal genişlemeye gittiler. Parasal genişlemeye gittiklerinde 4,5 trilyon dolara kadar çıktılar. Bugün ise o 8,5 trilyon dolara çıktı. Biz 2008'den sonra, 2008-2009'dan sonra 2014'e kadar o parasal genişlemeden biz de istifade ettik 300 milyar dolar civarında. Yani o kaynaklardan bize de geldi. O bol ve ucuz döviz dönemi, dolar döneminden biz de istifade ettik. Ancak 2020 yılında korona krizi patladığında Türkiye'nin artık borçlanabilme limitleri, Ekonominin genel dengeleri ve borç ödeyebilme kapasitesinin sonuna geldiğimiz için biz bu korona krizi sırasındaki parasal genişlemeden dünyadaki hiçbir merkez bankası bizi o parasal genişlemeden istifade ettirmediler. Emin ol ki, bak bir şey söylüyorum, emin ol ki Sayın Cumhurbaşkanı bu ikinci parasal genişlemeden, yani küresel piyasalardan bir 200-300 milyar dolar daha alsaydı biz bugün bu konuşmalarla muhatap olmayacaktık.
Evet, tablo 6 ekranda.
Bu tablo altı ne diyor biliyor musun? Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bugünkü konuşma, çünkü aynen şöyle bir cümle kullandı, söyleyeceğim şimdi. Dedi ki bugün, enflasyon sorunu olmayan ülkelerin ortak özelliği ekonomilerinin cari açık vermemesidir dedi. Ferit, bütün seyircilerimizin dikkatini toplamalarını rica ediyorum. Aynen onun ağzından söylüyorum. Enflasyon sorunu olmayan ülkelerin ortak özelliği ekonomilerinin cari açık vermemesidir dedi. Şimdi dikkat buyurun. Türk ekonomisinin iki farklı birbirini takip eden iki tane 18 yıllık döneminin hem cari açık tablosunu hem dış ticaret tablosunu buraya getirdim. 18 yıllık dönem 596 milyar dolar cari açıktı. Milli gelirimize oranı %4,8'di. Bugün itibariyle 2021 yılı tamamlandığında bu rakam 616 milyar dolara, yani bir 20 milyar dolar daha cari açığımız artacak. 19 yıllık toplamımız olacak 616 milyar dolar. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Diyor ki enflasyonla sorunu olmayan ülkeler cari açık vermeyen ülkelerdir. Şimdi 19 yıl boyunca 616 milyar dolar cari açık veren bir ekonominin patronu ve ben ekonomistim diyen ve ekonomi benden sorumlu diye benden sorulur diyen bir cumhurbaşkanı 19 yıl sonra cari açığı günah keçisi ilan ediyorsa, enflasyonu önlemenin tek yolunun cari açığı kapatmak olduğunu söylüyorsa ve artık dış dünyanın, küresel kapitalizmin bizi pahalı kaynaklarla soyup soğana çevirmesinin karşısında duracağız, mandacı ekonomistlerin dediğini yapmayacağız diyorsa 19 yıllık geçmişinin reddi mirasını bugün yapmış demektir. Farkında mısınız? Bu tablonun sağ tarafında da dış ticaret açığımız var. Bu tablo yine 18 yıllık dönemdir. Ben 19 yıllık döneme eskale ediyorum. Rakamları biliyorum çünkü. 19 yıllık dış ticaret açığımız ise 1 trilyon 150 milyar dolara geldi. Peki Ferit, altta küçücük, neredeyse fark edilmeyen bir önceki yılın Bir önceki 18 yılın rakamları da var. Farkında mısın?
Evet.
Grafikte o kadar küçükler ki gözükmüyorlar bile. 1984 ile 2002 arasında Türk ekonomisi sadece 22,2 milyar dolar cari açık vermiş. Burası dış ticaret açığı. Burası dış ticaret açığı, sol tarafta cari açık. Gördüğünüz üzere <coughs> Türk ekonomisi son 19 yılda cari açık vererek, dış ticaret açığı vererek ve bu açıkları finanse etmek için de küresel sermaye diye bugün şikayet ettiğimiz ülkelere, o Londra piyasasına veya New York piyasasına veya finansal kapitalizm diye bugün suçladığımız çevrelere kaynak aktararak %5,14'lük büyümeye ulaştık ki Cumhuriyet tarihinin ortalaması da budur. Yani Cumhuriyet tarihinin ortalamasının üzerine çıkamamışız ama bu bedelleri ödemişiz. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın laflarıyla devam edelim. Diyor ki cari açığı olup da enflasyon yaşamayan ülkeler vardır diyor. Onların ortak özelliği ise diyor paralarının rezerv para olmasıdır. Yani kimi kastediyor? Doların sahibi olan Amerika'yı. Yani kimi kastediyor? Avrupa Birliği'ni. Kimi kastediyor? Japon yenini, yene sahip olan, sterline sahip olan, İsviçre frangına sahip olan veya son zamanlarda artık parası rezerv para sayılan Çin'in yuanını kastediyor. Diyor ki zaten
Ama o rezerv para olmasını bir avantaj olarak görüyor Erdoğan.
avantaj, cari açık verseler bile diyor rezerv paraya sahip olmaları sebebiyle onları pahalı kaynaklarla kimse soyup soğana çeviremiyor diyor. Ve şimdi diyor ki senin söylediğin az önce sordun ya bana, onun cevabını vermemiz lazım. Diyor ki fiyatlardaki düzenli artışı ifade eden enflasyonun olduğu yerde üretimin azalacağı, yatırımın olmayacağı, istihdamın düşeceğinden ekonominin dengeleri bozulur. Yani enflasyonu o da bütün kötülüklerin anası olarak görüyor. Buna karşılık diyor, sadece kurdaki yükselişe bağlı olarak kimi ürünlerde ortaya çıkan fiyat artışları ise yatırımı, üretimi ve istihdamı doğrudan etkilemez. Tam tersine kurdaki rekabet gücü yatırımda, üretimde ve istihdamda artışa yol açar. Ben haftalardır ne diye yırtınıyordum Ferit? Kurdaki artışla Milyonlarca yoksul kesim daha da yoksullaşacak, alım gücü düşecek derken Sayın Cumhurbaşkanı o kadar hafife alıyor ki diyor ki kurdaki yükselişe bağlı olarak kimi ürünler, bazı ürünler. Bütün seyircilerimize soruyorum. Türk ekonomisinin imalat yapabilmesi için, üretim yapabilmesi için, ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için Türk sanayinin, imalat sanayinin ve ekonominin bütününün neredeyse %80 civarında ithalata bağımlı hale geldiği bir ülkede kimi ürünler fiyat artışından etkilenir diyerek herkes düşünsün. Satın aldığımız ürünlerin içinde kurdan etkilenmeyen herhangi bir ürün var mıdır?
Yok.
Aklına gelen söylesin. Bak Sayın Cumhurbaşkanı,
Aklına gelen şu an yazsın YouTube'da sohbet bölümünde. Ben göremiyorum.
aklına gelen yazsın.
Yok.
Benim kullandığım, benim ihtiyaç maddelerimden kullandığım şu ürünler kurdan etkilenmiyor diyecekleri bir ürün bulsunlar bana. Ama Sayın Cumhurbaşkanı haftalardır yırtınıyorum ki bize acı reçete içirecekler. Bunun adı ilan edilmemiş bir IMF programıdır. Ve bu ilacı bize içirebilmek için de o kadar masum bir gerekçe bulmuş ki sadece kurdaki yükselişe bağlı olarak kimi ürünlerde ortaya çıkan fiyat artışları ise ya bunlara katlanabiliriz diyor. Ama bu artışlar yatırımı, üretimi ve istihdamı doğrudan etkilemez. Arkadaş, Türkiye'deki yapılan yatırımların, yatırım malzemesi, yatırım malları dediğimiz ithalatımızdaki rakamına bakın. İthalatımızdaki %17'si de yatırım mallarından oluşuyor. Bak, %17'si yatırım mallarından oluşuyor. %75'i ham madde ve ara mallardan oluşuyor. Tüketim malzemeleri sadece %8,5. Yani kuru çok pahalı hale getirsek bile nihai tüketim ürünlerinin payı %8,5.
Bu arada sor, evet.
Peki soruyorum Ferit sana. %8,5'luk paya sahip nihai tüketim ürünleri. Bu ülkede zaten %13 ile 15 arasında tuzu kuru, kur artışından etkilenmeyen, her türlü nihai lüks ürünü alma gücünde olan insanlar var zaten. Onlar kur artsa bile etkilenmiyorlar bundan. Dolayısıyla bak ortaya bir şey koyuyorum ki enflasyonla mücadele birinci önceliğimizdir ama böyle kur artışını hafife alıp enflasyon bu şekilde artmaz, bizim asıl derdimiz yatırımdır, üretimdir, istihdamdır diyerek Türk milletine bir acı reçete acı ilaç içirilmek